Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Corsair Sabre R G B Pro Wireless arkadaşlar kablosuz oyuncu faresini inceleyeceğiz. Kutusu üzerinde özellikle ultra hafif F P S ve MOBA faresi olarak arkadaşlar tanıtmışlar, lanse etmişler. Şimdi isterseniz kutusundan başlayalım incelemeye. Kutusu üzerinde bazı temel özelliklerden bahsedilmiş ama altı yüz elli I P S yani inç başına tarama hızına sahip olduğundan bahsetmemişler. Aslında en önemli özelliklerinden biri ilginç. İçerisinden farenin kendisi çıkıyor arkadaşlar. Bir tane tip C kablosu çıkıyor. Bu örgülü bir kablo değil. Şu zamana kadar gördüğümüz normal hafif sert kablolardan bir tanesi ve alışılageldik dokümantasyonlar var. Bir tane alıcı var. Ondan ilerleyen kısımlarda bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir yer, yer ayarlamışlar ona. Oraya geleceğiz. Şimdi tasarımı, malzeme kalitesi, ergonomisi arkadaşlar. Bir farenin en önemli özelliği aslında ergonomik yapısı ve sizin elinize olup olmayacağı konusu. Şimdi bu fareyi şöyle bir elimle kavradığımda grip ve palm tutuşa oldukça uygun olduğunu görüyorum. Sırtı bir miktarda arkadaşlar yüksek. Dolayısıyla ben elimle kavradığımda çok güzel bir şekilde elimin içini dolduruyor. Yani bir fare dünyanın en iyi sensörüne sahip olabilir ama elinizde emanet gibi duruyorsa hiçbir işinize yaramaz. Öncelikle ergonomik olarak elinize oturacak. Ondan sonra iyi bir sensörü var mı yok mu ona bakacaksınız. Şimdi herkesin eli de bir değil arkadaşlar. Kimimizin birazcık daha büyük, benimkisi gibi ortalama eller var. O yüzden ne yapıyorum? Farenin boyutlarını arkadaşlar sizlere şu anda gösteriyorum. Konforu ve ergonomisi hakkında bir sinyal olacaktır. Grip ve palme uygun. Claw ve fingertip için daha küçük farelere belki bakılabilir. Üzeri böyle hafif kumlu yapıda arkadaşlar. Tıklar da öyle. Sonra piyano black bir çizgi görüyoruz. Böyle tamamen siyah bir yapıya ufak tefek dokunuşlar eklemişler. Güzel durmuş ama orası birazcık daha parmak izi tutuyor tabii ki. Sonrasında sol, sol ve sağ tarafında da birazcık daha pürüzsüz malzemeyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. yetmiş dokuz gram ağırlığında, ultra hafif diyor aslında Corsair bunu ama ben, e, yani altmış gramın altında da kablosuz oyuncu fareleri gördüm. Yani ultra hafif diyemeyiz aslında ama, e, rakipleriyle karşılaştırdığımızda aslında yüz otuz grama varan fareler de var. elli yedi grama kadar inebilen fareler de var. Bu ortada bir ağırlık, öyle ultra hafif değil. Daha çok kitleye hitap edebilecek arkadaşlar, daha büyük bir kitleye hitap edebilecek bir ağırlıkta olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok hafif olduğunda da çok ağır olduğunda da aslında herkesin hoşuna gitmeyebiliyor. Bu ortada dengede bir ağırlık olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında üzerine baktığımızda bir tane D P I butonu görüyoruz. Bu gövde ile aynı yükseklikte tutulmuş. Görsel anlamda daha güzel. Böyle bir çıkıntı yapan şey kötü gözüküyor. Orada sanki, e, olmaması gerekiyormuş gibi gözüküyor ama burada arkadaşlar yüzeyli bir. Tabii ki bu sefer parmağınızı biraz içeri bastırmanız gerek D P I ayarları üzerinde kontrol sağlayabilmeniz için. I Q üzerinden arkadaşlar istediğiniz, e, D P I değerini, profillerini bu fareye atayabiliyorsunuz. İçerisine de zaten kaydoluyor. Sonrasında tıklar. Tıkların altında Omron anahtarları var arkadaşlar. Corsair bunlara Quick Strike diyor. Quick Strike dolayısıyla hani gerçek dünyadaki yansıması ne peki bu ismin? Arkadaşlar Gereken basınç, gereken uygulamanız gereken güç çok daha az. Yani tıklaması, tepkiselliği daha başarılı, daha iyi. Dolayısıyla özellikle tepkisellik anlamında bir fareden, bir tıktan bir şey bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada olayı daha kolay basılabilir hale getirmişler. elli milyon tık ömrüne sahip. Bu da ömrüyle alakalı bir kıyaslama verisi olarak arkadaşlar kullanılabilir. Scroll'ümüz var, kademeli ve yine tıklanabilir yapıda. Önüne geldiğimizde tip C kablosunu görüyoruz. İstersek kablolu kullanabiliyoruz, istersek kablosuz kullanıyoruz. Tabii ki buradan şarj da ediyoruz. Qi şarj yok. Aslında Corsair'ın M M bin i gibi kablosuz şarj destekleyen, Qi şarj destekleyen mousepad'leri de var. Onların üzerine bıraktığınızda fareyi şarj edebilirdik aslında. Lakin burada kabloyla şarj etmek arkadaşlar durumundayız. Ve sonuna geldiğimizde ileri geri butonları var. Bunlar da ne çok derinde ne de çok sığ bir noktada ama ergonomik açıdan baş parmağınızı öyle çok ileri atmanıza gerek kalmıyor. Kullanılabilir yerdeler. Altında P T F E dediğimiz malzemeden arkadaşlar topuklar var. Sert yüzeyli mousepad'de de normal kumaş mousepad'de de arkadaşlar güzel kayıyorlar. Yeni belirli bir süre aşındırdıktan sonra asıl kayganlıklarına ulaşıyorlar. Bu skates dediğimiz aslında parçalar bunlar. Piyasada bu adla beraber bulabiliyorsunuz alternatiflerini. Daha kayganlarını da tabii sonradan alıp tercih edebiliyorsunuz ama dediğim gibi bir süre alıştıktan sonra, bir süre aşındıktan sonra bunlar da gayet güzel bir şekilde kayacaktır. Ve arkadaşlar şurada alıcının yuvasını sizlere göstermek istiyorum. Normalde bu kablosuz fareleri biz masa üstünde belki kullanabiliyor oluruz, olabiliriz ama dizüstülerimizle beraber yanımızda götürüyoruz. İşte telefona bağlıyoruz, tablete bağlıyoruz, P C'ye bağlıyoruz belki de ve bu alıcı kayboluyor. Çok küçük. Yani üzerinde bir yuva yoksa çantanın dibine gidiyor, oradan düşüyor bir yere ve bitti. Fareyi kablolu kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Ben bu olayı hiç sevmiyorum. O yüzden üzerinde bir tane yuva olacak. Corsair de bunun üzerine bir tane yuva eklemiş. Üzerinde de bir, tek, bir tane kapak olmuş. Bazılarında mesela o alıcıyı koyuyorsun içerisine, tık tık oturuyor. Tık tık bastığınızda geri alıyorsunuz. Bunun üzerinde kapak da var. Yani ebediyen bunun üzerinden düşmesi o alıcının mümkün değil. O yüzden Corsair'ı bu seçimlerinden dolayı tebrik ediyorum. Ve Slipstream'e geliyoruz. Bağlantı tarafı iki türlü bağlanabiliyor arkadaşlar. iki nokta dört gigahertz üzerinden bağlanabiliyor ve Bluetooth'tan bağlanıyor. Şimdi Bluetooth'ta ben bir gecikme hissetmiyorum. Yani telefonla tablete bağlarken bu bir kolaylık. P C'ye bağlarken, daha doğrusu bir dizüstüye bağlarken veya televizyona bağlarken bir kolaylık. E, lakin nedir? iki nokta dört gigahertz'teki kadar e, kağıt üstü gecikme sürelerine baktığınızda başarılı gözükmüyor. O yüzden oyun oynarken çok çok tavsiye etmem Bluetooth'u ama bir gecikme de hissetmiyorsunuz yani günlük kullanımda. Lakin nedir? iki bin hertz arkadaşlar polling rate dediğimiz bu tazeleme hızına sahip bir alıcıya kavuşmuş oluyorsunuz iki nokta dört gigahertz'i kullandığınızda ve e, bu da sıfır nokta beş milisaniye gecikme demek oluyor. Rakiplerine baktığımızda çoğusunda bir milisaniye gecikme süresini görüyoruz ve onlarda da aslında kabloluymuş gibi bir hız elde ediyoruz. Burada olayı birazcık daha ileriye taşımışlar. Hatta Corsair kablolu farelerinde arkadaşlar bunu sekiz bin hertz'e kadar taşıyor. Kablosuz olarak iki bin hertz şart değil ama Corsair böyle bir, e, tercihte bulunmuş. Farenin kalbine geldiğimizde Corsair Marksman adını verdiği bir sensör kullanıyor arkadaşlar burada. yirmi altı bin D P I diyor. Gerçi D P I bir oyuncu için hiçbir anlam ifade etmiyor. Anlam ifade eden şey arkadaşlar inç başına tarama hızı, yani I P S değeri altı yüz elli I P S'lik bir oyuncu faresi. Yani piyasaya baktığımızda altı yüz elli I P S e, görüyoruz da bunlar genelde kablolu oyuncu farelerinde oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla kablosuz da altı yüz elli I P S oldukça iddialı bir sayı. Tabii ki bu altı yüz elli I P S iç başına tarama hızındaki hata miktarı yüzde kaç? Onu e, çoğu üretici arkadaşlar sayfalarında belirtmiyor. Bir kısmı bundan bahsediyor oluyor ama bizim de laboratuvar ortamı dışında bunu ölçmemiz çok mümkün değil. Lakin Corsair diyor ki altı yüz elli I P S'tir ve benim önerdiğim minimum değer, yani giriş, orta, üst segment fare olsun. Her zaman şunu söylerim, en azından yüz elli I P S olsun ya derim. Ee, yüz elli I P S'in üzerinde fareler tabii ki bir sürü. üç yüz elli dört yüz I P S benim o tatlı nokta dediğim nokta. Burada altı yüz elli I P S. Evet, Corsair donanım altyapısı anlamında çok iddialı olaya yaklaşmış. Ve bu sensörün gerçek performansı, yani oyun performansı nedir diye soracak olursanız C S G O bizim en çok oynadığımız oyunlardan biri. Steam'e girin bakın, en çok oynanan F P S türünde oyunlardan biri arkadaşlar. Ve e, istediğim keskinliği burada yakalayabildim. Özellikle şu hoşuma gitti. Şimdi elime çok güzel oturuyor. Elime çok güzel oturduğu için emanet gibi hissettirmiyor. Ve yaptığım hareketler sonucunda fare elimin içinde bir sağa bir sola oynamıyor aslında. Tam oturduğunda istediğim başarımı yakalıyorum. Bu her farede yakalayabileceğiniz bir deneyim ama burada benim özellikle elime oturması keskinliğini de aslında bir noktada, e, geliştiren bir nokta oldu arkadaşlar. Dolayısıyla ben aynı hizada tutma, nişan alma, keskinlik, istediğim yeri vurma konusunda başarım gösterdiğini düşünüyorum. Sensör anlamında da yetenekli olduğunu düşünüyorum. Yani şu hareketi yaptığımda, durdurduğumda sensörü istediğim yerde duruyor. Onda bir sıkıntı yok. Bu segmentteki bir diğer oyuncu faresinde de arkadaşlar zaten olabileceği gibi. Overwatch'a geldiğimizde oyunu ben rekabetçi olarak oynuyorum. Sürekli oynadığım bir karakter vardır, sürekli söylerim. Doomfist. Düşman arkasına geçip fareyi tam olarak çevirip istediğim yerde kalıp ateş edip sonra bir daha o düşmandan kaçmam gerekiyor veya ortamdaki düşmanlardan. Dolayısıyla arkadaşlar bu, e, komboyu güzel bir şekilde yapabilmem gerekiyor. Güzel bir şekilde yapıyorum. İstediğimde durduruyorum. Düşük D P I değerlerini alıp farklı keskin nişancı karakterleriyle de oynuyorum arkadaşlar. Aynı oyun içerisinde çok dinamik tempolu bir oyun. Sürekli, e, karakter değiştirebilmeniz icap edebiliyor. Dolayısıyla buna uyum gösterebiliyor ve yine keskinliğinden rekabetçi anlamda Overwatch'ta memnun kaldım. Memnun kalmadığım tek nokta şu aslında. Şimdi bu fare yetmiş dokuz gram ağırlığında. Tabii ki ağırlık bir tercih meselesi. Ben daha ağır fareleri seviyorum. yüz otuz gramlık fare verin bana. Ben daha kontrollü buluyorum ama Hangi ağırlıkta olursa olsun ağırlığın biraz dengeli olması gerekli. Arkadaşlar burada e, ağırlık birazcık daha farenin arka kısmında kalıyor. Yani elli elli bir dağılım yok. Bataryadan dolayı ki bataryalı olup yine yüzde elli elli, e, elli elli ağırlık dağılımını başarabilen fareler var ama burada birazcık daha ağırlığı farenin arkasında hissediyorsunuz. Yani bu aslında hareket kabiliyetinizi artık bu işin uç noktalarında olanlar için söylüyorum. E, fark edebileceği bir şey, bu etkileyebilir. Ama çoğu oyuncunun bunun çok farkına varacağını bile düşünmüyorum. Ve hep söylediğim bir şey arkadaşlar, fareden önce sizin bileğiniz önemli, yetenekli olmanız önemli. Böyle iyi bir oyuncu faresi sizi iyi bir oyuncu yapmayacak. Önce bilek sahibi oluyoruz, yetenek kazanıyoruz. Sonra bu tür ürünlere geçiyoruz. Corsair R G B Pro Wireless'te arkadaşlar yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz bir platform sunuyor size. Yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz yeteneklere kendi içerisinde arkadaşlar sensörüyle beraber, ergonomisiyle beraber, kişiden kişiye değişmekle beraber sahip olduğunu düşünüyorum. Kullanım süresine gelelim. Bir kablosuz faredeki en önemli şey belki de doksan saat kullanım süresinden bahsetmiş Corsair arkadaşlar. Ben yaptığım testlerde şunu gördüm. E, oyuncu sisteme bağlı, sürekli oyun oynuyorum, iş yapıyorum ama sürekli elimin altında. Bu şekilde arkadaşlar günde sekiz on saat kullanımla beraber yaklaşık altı gün kullanım süresi elde edebiliyorsunuz. altı yedi gün arası. E, dolayısıyla altmış saat civarı falan, yani doksan saat diyor, altmış saat civarı elde ediyorsunuz. E, bu da zaten diğer oyuncu farelerinde de gördüğümüz bir durum. Daha iyi olanı var, daha kötü olanı var. Bu birazcık daha ortada, yani e, ne kadar rakiplerinden iyi diye soracak olduğunuzda böyle bir konumlandırması olduğunu söyleyebilirim kullanım süresi anlamında. Evet, Corsair Sabre R G B Pro Wireless. İsmi biraz uzunca, kesinlikle haklısınız arkadaşlar ama genel olarak ben bu fareden memnun kaldım. Palm ve grip tutuşuna oldukça uygun. Sırtı biraz yüksek olduğu için benim elimi çok güzel bir şekilde sardı ve şu hareketi yaparken, ki ileri geri butonlarından geliyor bu sesler arkadaşlar, merak etmeyin bu kadar hızlı sallamazsanız. Şu hareketi yaparken elimin içinde minimal de olsa hareket etmiyor ya. Yani bu benim için gerçekten önemli. Bir farenin sensöründen öte, tekrarlıyorum arkadaşlar, ergonomik açıdan elinize oturuyor oluşu oyun performansınızı çok daha e, olumlu bir şekilde etkileyecektir, bilginiz olsun. Ölçülerini verdim, sizin elinize oluyor mu olmuyor mu oradan kıyaslamasını, karşılaştırmasını yapabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, hani ben alır mıydım bu oyuncu faresini? Halihazırda bir oyuncu farem olmasa ergonomisi dolayısıyla arkadaşlar özellikle elime oturuşuyla tercih edebilirdim. Ve incelemenin sonuna geldik. Ürün ve video hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey varsa bana Instagram üzerinden arkadaşlar, hesabım üzerinden yazabilirsiniz. İstediğiniz soruyu arkadaşlar sorun. Ben vaktim olduğunca sorularınızı cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.